Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Serin ve yağmurlu bir Trabzon sabahından. Burası bizim meydanımız. Tam merkezi, eski tarihi belediye binamız. Burada müthiş bir çınar ağacımız var. Birazdan araçlarımız gelir. Faaliyete buradan başlayacağız. Evet. Maçka'ya geldik. Bugün Paparza'ya çıkacağız. Böyle ufak bir kahvaltı molası. Çay. Sonra yukarılara tırmanış. İşte Maçka Dağları her zamanki gibi muhteşem. Şu dumanın güzelliğine bakın. Şurada arada gözüken yeşilin. Araçtan iner inmez ilk dakika. İki aracız bugün. 30 kişi var. Yaklaşık katılımcı.
Aşırı güzel.
Yağmurlu havaların da böyle güzelliği oluyor.
Aynen.
Şu araya baksana. Sen şu aradaki evlerin olduğu yeri görüyor musun?
Hı hı.
Ağaçların arasındaki boşluğu. Ne müthiş bir yer orası ya. Muhteşem ya. Çok güzel. Şuraya bakın arkadaşlar. Evet. İşte bu yüzden seviyoruz. Dağları, yaylaları. Bizim buralarda gerçekten bu anlamda özel yerler. Yani her an inanın kamerayı elimden bırakmak istemiyorum.
Bugün herhalde kamera elimizden hiç düşmeyecek. Video çekmekten, resim çekmekten yürüyemiyoruz. Ama harika değil mi? Rakım gerçi biraz daha yükseleceğiz. Daha 1750'lerde falanız. Belki 1800 bakmadım ama yani işte ağaçların son sınırı, ladin ağaçlarını görüyorsunuz. Artık bundan sonra ağaçsız bölgeler başlayacak. Ama harika gördüğünüz gibi. Zifinler açmış. Görüntüye bakar mısınız? Müthiş de kokar biliyorsunuz. 1836 metreye çıktık. Zaten ağaçların tek tek olmasından anlaşılabilir. Sınır biliyorsunuz, yeni yaprakların sınırı. 1800 küsürler, 1900'ler. Her zaman olduğu gibi filamalı bir resim çekilecek.
Ben de diyorum bu beyazlar ne?
Ufak bir dinlendik. Tabii herkes manzarayı görünce yayıldı çimene. Şu gördüğümüz yayla Paparza Yaylası. Şuradan başlamış evler dağınık şekilde ve az sayıda çok yoğun bir yerleşim yok ama müthiş bir doğa var. 2000 metrenin üzerinde bulunduğumuz yer şu anda. Şu tepenin arkasını aşacağız. Muhtemelen belki bir yarım saat sonra bir dinlenme ve bir yemek molası vereceğiz. Orada görüşmek üzere. Bakın burada neler var. Bu bölge Doğu Karadeniz'de çok yaygın olarak görebileceğimiz bir liken türü. Bu aslında tek bir organizma değil. Mantarla fotosentetik alglerin simbiyotik yaşama vermiş olduğu en güzel örneklerden bir tanesi. Ağaç boyunca asılıyorlar. Burada da var, ağacın gövdesine sarılmışlar. Mola vereceğimiz yere geldik. Burada kayaların dibinde oturalım. Biraz dinlenelim. Bir şeyler atıştıralım.
Hava bayağı sertleşti.
Bu eldiven kutsal
Kar da karışık yağıyor.
kung fucu'nun eldiveni.
Ormanın içine giriyoruz. Birkaç tane. Hastalık değil canım o.
Değil mi hocam?
Abi sakın ataysın. İlk hoca var yanımızda.
Yok şeyde hani bir böcek var geliyor da şey yapıyor, o değil mi?
Yani her kapıyı anlat. Evet. Ya arkadaş ya.
Doğa her zamanki gibi çok cömert. Ladin ağaçları şurada özellikle tam tepesine kadar, ucuna kadar bunlar. Her taraf likenlerle kaplı. Yağmur, çise, hatta hafif kar. İnanılmaz görünüyor.
Aman bırak.
<laughs> Tam ben geçerken bıraktın ha.
<laughs> Aa bıraktı.
Değişik gözük.
Al benimkiyle çek.
Ya seni çekeceğim için veriyorum, değil mi? Burada da atıyor ha.
Çok komikti. Şöyle şurada duruyor.
Göstermeyin bir tanem.
Ha. Bakayım.
Bak yaparsan bile.
Ay. Bir günde kaç kedi?
Dağ keçisidir, dağ keçisi. <laughs> Dağ keçisidir. Kara keçi, kara keçi. Yayla evi. Ve önünde kocaman bir koyun yatağı. Bakın sürü çıkmış.
Ormana girince böyle aşağıya aşağıya gidiyoruz sandım.
Çevren alanın içi hep koyun dışkısı. Burada koyun yatıyor. Burada büyük bir bölüm var. Hemen arka tarafta yine büyük bir bölüm var. Şu yukarıda bir köpek kulübesi var. Belki sürüyü de görürüz.